Süreç öyle gelişti. Yani Galip abi 96 yaşındayken tanıştım ama 101 yaşındayken belgesel yapabilecek <laughs> fırsatı buldum. O tamamen self yapım bir belgesel. Hiçbir kaynağı yoktu. Biz finanse ettik filmi. Galip abi 101 yaşındaydı ve benim tanıdığım zamankinden daha berrak bir hafızası yoktu. Pandemi zamanıydı. Çok riskli çalıştık zaten. Hani maskelerle falan çalıştık. Tek bir gün çekim yapma şansımız oldu. İkinci bir gün çekemedik. Aslında planlamıştık ikinci gün, üçüncü gün çekimlerini ama Galip abi 101 yaşında olduğu için o vücudu çok artık sarsılıyordu ufak hareketlerde bile. Ama filmde yer aldı ve biz çekim yaptıktan bir zaman sonra da hastalandı. Uzun sürede bir hasta kaldı ve sonra da hayata 102 yaşında vefat etti. Hayata veda etti. O yüzden o tesadüfi bir kısa film oldu. Ben hep uzun belgeseller çektim. Yani 30 dakikanın üstünde belgeseller çektim. 120 dakika, 90 dakika, 40 dakika, 45 dakika. O yüzden 102 yaşında benim tespit edebildiğim kadarıyla uluslararası müsabakalara çıkmış dünyada yaşayan en yaşlı sporcunun hayatını bir kısa belgeselle filmleyebildim. O ironik bir şey benim için hala, şaşırtıcı da. Ama filmi toparladığımızı düşünüyorum. Yani özellikle Sırbistan'daki gösterimde benim böyle filmi izlerken altını çizmek istediğim noktalara seyircilerin Sırpça altyazıyla reaksiyon verdiğini gördüm. O çok hoşuma gitti. Demek ki anlaşılıyor ve geçiyor seyirciye. O yüzden o benim için ironik bir durum hala.